yirmi iki gün önce Diyarbakır'da işlenen cinayet henüz aydınlatılamadı. Ailesinin gözü önünde maskeli dört saldırgan tarafından adeta kurşuna dizilen yirmi altı yaşındaki adam olay yerinde hayatını kaybetti. Acılı ailesi dosyanın faili meçhul olarak kapanmasından endişeli.
Yüzü maskeli dört saldırgan tarafından annesi, babası ve kardeşinin gözleri önünde kurşunlanarak hayatını kaybetti. yirmi altı yaşındaki Birdal Kaymaz. Genç adamdan geriye bu görüntüler kaldı. Diyarbakır'da yaşayan ve araba alım satım işiyle uğraşan Birdal Kaymaz, olay günü ailesinin işlettiği marketin önünde annesi, babası ve kız kardeşiyle oturuyordu.
Oğlum dört Kasım saat akşam beş buçuktan oğlumu burada kendi iş yerinin önünde katlettiler. Bir an önce bu katillerin bulunmasını istiyoruz. Dört kişi yüzü kara maskeli. Biz herhangi bilmiyoruz. Kim olduğunu da bilmiyoruz.
Kurşunların hedefi olan genç adam olay yerinde can verdi.
O sırada dikenin kapısında duruyordum. Ben dışarı çıkamadım korkudan. Dedim bana da sıkarlar. Onun için dikente mermileri bitti. Kaçtıktan sonra ben dışarı çıktım. Oğlum yüzü kuru düşmüştü. Ben oğlumu çevirirken baktım oğlum katledilmiş, ölmüştü.
Gözyaşları içinde defnedilen Kaymaz'ın ailesi tam yirmi iki gündür şüphelilerin yakalanmasını bekliyor.
Biz de bu cinayetin meçhul gitmemesini istemiyoruz. Bir an önce bu katillerin bulunup adalete teslim olmasını istiyoruz. Başka canları yakmasın.